Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda erkek gümüş yüzük takabilir mi? Takabilirse kaç gram olmalıdır? Sorusunu cevaplayacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu vesselamu ala nebiyye ba'de. Evet, erkek gümüş yüzük takabilir. Fakat bunun da bir ölçüsü vardır. Ölçüsü bir rivayete göre 4,5 gramken diğer bir rivayete göre 5 gramdır. Arada ihtilaf olduğundan dolayı 4,5 gram takmak en doğru olanıdır. Ortada bir ihtilaf bulunduğu zaman en doğru olan en ihtiyatlı olanıdır. Dolayısıyla 4,5 gramlık bir gümüş yüzük erkekler için caizdir diyebiliriz. Üstü ise caiz değildir. Bundan dolayı bir yüzük alırken onun gramına bakmak gerekir ki bu yüzüğün gramı değil, yüzüğün içerisindeki gümüşün gramıdır. Yoksa yüzük 15 gram çıktı ama içerisinde 3 gram gümüş var. Bunu takmak caiz midir? Caizdir. İçindeki gümüşe bakacağız. O 4,5 gramdan fazla olmayacak. Sınır 4,5 gram.